Ben zaten eyeliner kullanıyorum. Sen beni tanımıyorsun bile. Amına koyayım orospusu. Şovuna tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Burada da dateleşenlerle olacağız, hadi bakalım.
Merhabalar.
Merhaba.
Yaşınız kaç
Bunu bu dateleşti mi lan? Bu kabul etmedi diye hatırlıyorum. Bu balonu patlatmamış mıydı? Bu balonu patlattı.
acaba?
23.
23.
Senin?
Ben de 20 yaşındayım.
Anladım.
Evet.
Yaşını bilmiyordum ya. <laughs> Hayır, ayrı yaşıyorum.
Ailenle birlikte mi yaşıyorsun?
Senin için sorun mu?
Ayrı yaşıyorsun. Yo, benim için sorun değil. Ben de ayrı yaşıyorum. Ben 3 senedir ailemle ayrıyım zaten.
Ben de bir senedir ayrı yaşıyorum.
Evet. Kriterlerin nedir mesela?
Beni prenses gibi hissettirsin. <laughs> Klasik.
Evet.
<laughs> Evet.
Yani güzel ses.
Peki bir erkekte mesela bütçe ne kadar önemli senin için? Maaşı, geliri, kendini geçindirebilecek kadar olsun yeter.
Kendini geçindirebilecek kadar olsun yeter. Belli bir miktar yok yani.
Güzel. Ya bende de o kadar ağan şahan bir şey yok yani. Mesela senle lüks yerlere gidemeyiz. Düşünmüyorum yani. Ben götürebilecek bir bütçem yok. Ne dersin mesela?
Sorun değil. Araban var mı?
Arabam da yok. Ehliyetimi de kaptırdım.
Benim ehliyetim var, olsun, kiralarız.
O kirarız.
<laughs>
Ayakkabı numaranız kaç?
Kaldı mı böyle de abi bu soru ne kurban olayım ya şimdi.
Ya Allah Allah.
Ama bak yani hani bak orada neler konuşuluyor, insani şeyler konuşuluyor orada. Ne güzel diyor kız diyor, bak diyor sen ehliyetini kaptırmışsın, ben de ehliyet var kurban olmak kiralarız hallederiz diyor. Sen ayak numarasını sor. Bu mu yani kanka şimdi ortam ya?
Acaba?
36,5.
36,5. Ben de 30,
Ya 36 falan da o felsefe taşındaki tur ben herkes bilir. Bedeninin zaten yarısı kadar ha, böyle şey olur mu ya?
37, 37 falan bende.
Kurban olayım.
Bir
Dur ben şu kulaklığı bir arkadaşlar bir reload edeyim.
Adam kulaklık reload ediyor.
Evet şu an konuştuğunuzu duyuyorum. Çünkü masa üstünde desibeller hareket etmeye başladı.
Adam konuştuğumuzu duyuyor.
Benim hakkımda kötü bir şey söylediyseniz sizin ben amınıza koyayım, tamam?
Adam adamın amına.
Kim söyle? Ne diyorsun?
Hadi.
ayakkabıyı birlikte de giyeriz. Oradan da tasarruf etmiş oluruz hem. Ha, tik mi? O bilerek mi yapıyorsun?
Hayır. Bu benim çocukluğumdan beri böyle ve bu kadar düşürebildim volümünü.
He, yani şu an güldün. Sen böyle mi gülüyorsun cidden?
Neye benziyor başka? Evet, böyle gülüyorum.
Harbiden çok değişik.
Çaydanlık sesi.
Değişik olmayı seviyorum.
Ya zaten ben de anormal insanları daha çok severim.
Drift sesi.
O yüzden beni seçtin.
Öyle.
<laughs>
Ama şimdi yaş farkı var. Yaş
Bunu böyle de gülüyorsun. Öyle gülmeyi fazlalaştırsan aslında o sesten şey yapar
Evet.
çok takmam gerçi.
biter.
Aşk yaşta olduğunu düşünmüyorum. Aşkın yaşta olduğunu ama bilmiyorum ya. Bana göre bence çok şeysin.
Neyim?
Aşırı derecede kendini özgür kılan birisin.
Toy mu?
Kısıtlamaya karşı birisin.
Evet.
Ki ben şu konuda kısıtlarım, kıskanırım yani ben kıskanç birisiyimdir.
Ne kadar kısıtlarsın mesela?
Ya nasıl ne kadar kısıtlarım? Giyimine karışırım yani. Giyimine bayağı karışırım. Bak görüyor musun? Bol falan giyiniyorum. Bol giyinmeni tercih ederim.
Ama sen kadın değilsin sonuç olarak.
Kanka kadın değilim ama bak bana
Kanka.
Kanka dedi.
Sıçtı.
Olur. Olur. Kanka da olur.
Olmaz. Olmaz.
Olur.
Olmaz. Hayır olmaz.
Yok ya, olmaz ya.
Olmaz abi, olmaz. Kanka denilmez kanka.
Olur.
Hayır o olmaz. Olmaz.
<laughs>
Kanka diyorum. <laughs> Kanka diyorum çünkü gerçekten şey olabileceğini düşünmediğimden ötürü kanka diyorum kanka.
Anladım.
Aynen. Çünkü ben kısıtlayıcı biriyim. Ben yönetici olmayı tercih ederim. Sen yönetilmeyi tercih etmezsin.
Hı hı.
Yani biraz kafa yapılarımız uyuşmamış.
Hı hı.
Uyuşmuyor kanka yani.
O zaman?
Ben yönetici biriyim ve yönetmeyi isterim. 12 yıldır Discord admini.
Yani.
Yapacak bir şey yok.
Merhaba.
Ente.
Merhaba.
Tekrardan
Tekrardan.
Geldik.
nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen?
Emirlerimi dinleyecek misin benim?
Ben iyiyim vallahi, sağ ol.
Komutlarımı dinleyecek misin benim?
Bana biraz kendini anlatır mısın? Mesela bir günde ne yaparsın?
Benim komutlarımı dinle.
Bir günde ne yaparım?
Hmm.
Yani şimdi okulum yok. Okulum zaten başlayınca okul başlayacak.
Güzel.
Ondan sonra zaten sabah uyanıyorum, okula gidiyorum.
Güzel.
Ondan sonra iş olursa işe giderim. İş konusunda yani mankenlik biliyorsun, ben mankenlik yapıyorum. Yani
Kaç senedir
Kazakistan'dasın bu arada, değil mi?
ben Kazakistanlıyım, evet.
mankenlik yapıyorsunuz ki acaba?
Türkçen gayet iyi, güzel.
Teşekkür ederim. Zaten çok çalıştım yani, çok öğrenmesi için yani bayağı çalıştım. Okudum yani.
Hangi bölüm okuyordun bu arada?
İşletme okuyorum.
İşletme okuyorsun.
Hı hı. Sen?
Ben de ticaret bölümü okuyorum da üstün biraz açık, bu bana ters.
Tamam.
Oğlum bu kabriyo araba mı amına koyayım? Üstün biraz açık ne demek lan?
Evet yani abi bu da nasıl ya, normal işte elbise ya.
Kıyafetini giyersen sevinirim.
Giyeyim mi?
Ha, ters biraz bana bu.
Normal elbise.
Tamam. Nasıl istersen.
Ha, teşekkür ederim.
Yok.
Sinirlendim biraz.
Kanka yalnız kadında tam mafya eşit vibe'ı yok mu şunu koyunca
Neden sinirlendin?
Şu balon şey yaptı beni ya.
üzerine?
Ne konuşuyorduk bu arada? Bir şey konuşuyorduk. <laughs> Sen kendini anlatıyordun.
Şu an var.
Tam o vibe'ı verdi ha.
Tamam. Yok, ben sen kendini anlat ilk başta.
Var.
Ya benim çok yoğun bir hayatım
Mafya eşi. Bir tane Yakuza'nın eşi muhtemelen arkada böyle bağırıyorlar. O kazara bak, o hamda hana hamda mira. Foshigetsu falan diye böyle bir konuşma
var işte. Ben de günde 3-4
Hı hı.
geçerken eşi geliyor böyle elinde ufacık ince bir sigarayla yavaş yavaş içeri giriyor.
tane işle uğraşıyorum.
Ne işle uğraşıyorsun?
Valla tatlım şöyle söyleyeyim. Ticaret yapıyorum.
Hı, tatlım olduk.
Sosyal medya yapıyorum.
Tamam.
Aynı zamanda öğrencilerim var. Öğrencilerime eğitimler veriyorum.
Eğitimler veriyorsun.
Hmm.
Hı hı.
Özgüven dersleri veriyorum.
Hı hı.
Kadınla erkek arasında ilişki dinamiklerinde problem yaşanabiliyor. O ilişki problemlerini çözüyorum.
Tamam, anladım. Mesela eğitim veriyorsun o zaman.
Eğitim veriyorum aynen.
<laughs> İlişki konusunda ama kendinde ilişkin yok.
Yani aslında şu an tercih etmiyorum, öyle söyleyeyim.
Terzi kendi söküğünü dikemez mi?
Neden tercih etmiyorsun?
Çok yoğun bir hayatım olduğu için hayatımı düzgün bir kadın almak istiyorum. O da sen misin bilmiyorum.
Düzgün. Hı, anladım. Düzgün olduğunu nasıl
Ali Koç canım benim 8. yayınla birlikte aramıza hoş geldin canım, eyvallah.
anlarsın?
Çok güzel bir soru.
Hı hı.
Kırmızı bayrakların olabildiğince az olması lazım.
Az olması gerekiyor. Mesela ne kırmızı bayrak senin için?
Ya mesela dövmesinin olması, çok fazla küfür etmesi.
Dövmesi.
Yani bir sürü şey var.
Tamam, küfür konusunda haklısın, okey.
Yani böyle alttan yatırıp üstten koyup da kolunu bacağını götünü siktimin böyle yerden bastırıp.
Sen küfür etmiyorsun mesela. Bu güzel bir şey yani. Buradan bir puan kazandın.
Tamam, puan kazanıyoruz.
Nasıl olabilir ya?
Evet.
<laughs> Kaç puan almam gerekiyor mesela?
Onu bilmiyorum ama şu an bir puan kazandın yani olumlu gidiyor.
Tamam.
Komutlarımı dinliyorsun.
Yan yatırıp düz.
Hı hı.
Bu gayet güzel bir durum. Burada spor falan yapıyor muydun?
Eskiden yapıyordum ama şimdi yani biraz bıraktım da tekrardan düşünüyorum
Hmm.
Ay
başlamaya.
Niye bıraktın?
oturuşa bak Barzo'nun yazmış Mikani <laughs> bu.
Bir sağlık sorunu falan mı yaşadın?
Yok, yani ben Kazakistan'a döndüm.
<laughs>
Ailem geldi işte
Hmm.
Oturuş değil de o pantolon boyu ne ya öyle?
o işlerle uğraştığım için yani zamanım olmadı. Şimdi her şeyi
Tuğa canım benim aramıza hoş geldin. Abdullah Özka canım benim sen de aramıza hoş geldin. Binici ile birlikte merhabalar canlarım Ege.
düzelttim yani yeni geldim Türkiye'ye.
İkiniz de hoş geldin. Sefalar getirdiniz abi.
Eylül'de geldim. Okul.
Türkiye beğendin mi?
Sevindim, güzel. <laughs> Türkiye'ni seviyorum bu arada.
İyi iyi gayet güzel.
İstanbul yani gerçekten güzel bir şehir.
Nice.
Seviyorum yani. Evet. Başka bir sorun var mı?
Senin var mı?
Ben sana soruyorum. Sen bir şey sormak ister misin?
Senin bana sormak istediğin sorular vardır. Utanmana gerek yok, sorabilirsin.
Ben biraz utangaç bir insanım. O yüzden belki de olabilir öyle şeyler.
Sorun yok. Açarım ben seni.
Açarız.
Açarım.
Açarız. Açarsın. Evet. Yani utangaç bir insanım.
Hmm.
Bazen insanlara çok zor açılıyorum. Yani gerçekten zor geliyor bana.
Tamam.
Kısa bir araba verip size Feastables çikolatalarından bahsetmek istedim bu konuşma. Tamam aynen.
O yüzden sormak istediğim şu. Sen mesela diyorsun ya şimdi ilişki yani doğru düzgün kız bulamadım diye anladığım kadarıyla.
Öyle abi. Bir muhabbetin arasına bunu da koymak lazım.
Evet.
Ama sen yani ideal kız mı istiyorsun yani anladığım kadarıyla veya böyle bir...
İdeal kız.
İdeal değil. Feminen olsun yeter. Çünkü biliyorsun günümüzde artık erkekler feminenleşmeye başladı.
Hı hı.
Kadınlar da maskülenleşmeye başladı. Yani günümüz dengeleri bozuldu biraz. Bunun sen de farkındasın.
Yani olabilir, evet.
Kadının kadın olması gerekiyor. Aslında ben çok bir şey istemiyorum.
Ha, yani kendini erkek gibi hissetmek istiyorsun anladığım kadarıyla.
Yani ben erkek rolünde olacağım, kadın kadın rolünde olacak. Yani dengeler sağlanması gerekiyor.
Tamam. Okey.
Aslında o dengeyi yeterince erkek olarak o dengeyi eşitleyebilirsin. Karşı taraf istedikleri kadar alfa olabilir ama daha büyük bir alfa isen eğer o aşağıda biraz da sürünün arkasında kalır. Yani o biraz da seninle alakalı bir mesele. Kendini biraz daha top noktaya koyarsan zaten hani ne kadar istediği kadar erkeksi bile olsa senin yanında tam erkek olamayacağı için bunu dengelersin abi. O onunla alakalı değil.
O zaman senin düşüncen yani erkek nasıl olması gerekiyor?
Onunla değil.
Erkek dediğin maskülen olacak, ayağı yere basacak.
Hı hı.
Tabii şöyle bir şey de var. Hani diyoruz ya erkekler kadına dinleyecek diyoruz ya.
Hı hı.
Ama burada çok önemli bir husus var.
Hı hı.
Yorar Ebo yorar mı?
Bir kadın bir erkeği tam dinlemesi gerekebilir ama erkeğin de
Abi bak yorulmamak için benim yaptığımın aynısını yapacaksın. İlişki yapmayacaksın abi. Bitti, bu kadar basit.
Ya yorulacaksan bu işe girmeye gerek yok. Bakın arkadaşlar, motorun altındaki gazı sıkmayın. Amınıza koyarım. Bakın aradaki ince çizgiyi görelim arkadaşlar.
Bilgi birikimi yüksek olması gerekiyor. Yani erkeğin de salak olmaması gerek. Erkek bilgili akıllı olacak ki kadını yönetebilsin.
Tamam. Tamam.
Çünkü erkek eğer bilgi birikimi zayıfsa zaten kadını yönetemez.
Adam ilk defa mesaj okudu.
Erkeklerin de bu anlamda kendini geliştirmesi lazım.
<laughs>
Mesela sen diyorsun tamam sen kendini geliştiriyorsun güzel bir şey. Ama kadın senden daha zeki, daha akıllı olursa ne yaparsın mesela?
Yani zeka ve akıl bilmiyorum. Sen zeki misin?
Bu insana bağlı. Ben sadece soru olarak soruyorum.
Ya bu
Sadece seni biraz analiz etmeye çalışıyorum.
Sıkıntı kardeşim harbi ya.
analiz diyorsun.
Hı hı.
Vay.
<laughs>
Vay. Demek öyle.
Evet, öyle analiz ediyorum insanları. Soruyorum sadece.
İyi, psikolojiden anlıyor gibisin ama.
Aa, biraz
Böyle psikoloji kitapları falan okudun mu hiç?
okudum.
Okudun. Ne okudun?
Ama Rusça okudum ben.
Rusça.
Şimdi Türkçe anlatamam sana onları. Ben daha çok yani Kazakistan'da olduğumda okudum. O yüzden biraz biraz ama çok demiyorum ama az biliyorum. Zaten benim yaşadığım kız da, benimle yaşayan kız psikolog. Onunla her gün konuşuyoruz, ediyoruz. O yüzden biraz yani dedim ya mesela ilişki koçum diye. O yüzden merak ettim.
Hmm. Bu arada gözlerime çok uzun ve keskin bakıyorsun.
Ben öyle insanım. İnsanım diyorum ya yani analiz etmeye çalışıyorum.
Keskin bakıyorsun.
O yüzden mesela yalan söylediğinde veya doğru söylediğinde böyle bakıyorum işte ne söyler mesela.
Çok çok temiz bir ırkçılık var aslında orada da.
Fazla uzun bakma ama.
<clears throat>
Neden?
Aşık olursun.
Sen mi? Ben mi? Belki sen aşık olursun.
<laughs>
<laughs>
Yoksa beni kandırmaya mı çalışıyorsun?
Neden?
Bilmem.
Kandırabilirim ki.
Bilmem, öyle hissettim ya.
Neden öyle hissettin?
Bakışlarından dolayı.
Neden bakışlarına ne olmuş?
Bu arada daha demin dudağını yaladın.
Hı.
Bu bana karşı ilginin olduğunu gösterir.
Adam oyunu bitirmiş hocam. Adam oyunu bitirmiş.
Evet, böyle bir şey yaptım. Nasıl anladın ya bunu?
Neden ilgim olduğunu düşünüyorsun?
Dudağını yaladığın için.
Dudağın yaladığın için sana ilgim mi olacak?
Evet, yani beden analizi yaptın.
Hı
Çünkü ben
Ya belki dudağı
hı.
koç olarak beden diline de hakim olmam gerekiyor.
kurudu abi orada yani. Hani buna niye bu bir mana
Hı hı.
Bu konuda da bilgim var yani.
koyuyoruz ki?
Tamam anladım. Peki. Belki de yalan olabilir. İlgim yok belki de.
Belki de oyunculuk yaptım.
Oyunculuk yapmadım. Belki sen şöyle yapıyorsun mesela. Beni şimdi şey yapmaya mı çalışıyorsun anladığım kadarıyla?
Manipüle etmeye mi çalışıyorsun?
Söyleyeyim, manipüle.
Hı.
Yok.
Yok, anladım.
Gördüğümü söylüyorum sana.
Gördüğünü söylüyorsun. Ki sıkıntı yok. Başka sorun var mı?
Hala gözünü kırpmadan bakıyorsun bana.
Ne yapmam <laughs> gerekiyor şimdi? Tamam kamera bakayım. Başka çarem yok ki. Tamam kamera bakıyorum.
Ben bir şey söyleyecektim, unuttum ya. Ne söyleyecektim?
Bu Instagram'da bir tane analizciler var böyle.
Ne
Arka tarafa doğru sessiz bir şekilde yaklaştı. Bu kişinin ondan korktuğunu zanneder falan. O bir tane sayfada bir manyak var. Her şeye böyle bir sebep buluyor.
söyleyecektin?
Unuttum.
Neyi
Tam o
Fotoğrafı ikiye
unuttun?
hissiyat.
bölüp sağ tarafın kopyasını alınca.
Söyleyeceğim
<laughs> İki tane resim görüyor. Sol tarafın sağ tarafına kopyasını
şeyi.
Neden unuttun?
alınca.
Sen de çok soru soruyorsun be kardeşim. <laughs> Vallahi.
<laughs>
Sen de çok soru soruyor şimdi.
Eserde bir bulmaca var.
Ya sen bir şey söylemek istiyorsun. Kendin unutuyorsun ne sormak istediğini. Ondan sonra diyorsun ki bana bakma, ilgin mi var bana diye. Yani ortada kaldım ben. Ne diyeceğimi bilmiyorum şimdi.
Aslında ortada kalmadın. Sen de biliyorsun.
Ne biliyorum?
Ne diyeceğini biliyorsun.
Ne diyeceğimi ben nereden bileyim? Ben de ilk defa date'e oturuyorum. İlk defa balon date'e çıkıp birisiyle eşleşiyorum. Tabii ki de öyle bir şey olacak.
Hayatına ilk defa mı date yapıyorsun?
Ya ilk defa date değil de yani genel olarak kamerada ilk defa yapıyorum. O yüzden böyle biraz şey oluyor yani bir...
Problem yok, ben rahatlatırım seni. Sakin ol ilk önce.
Tamam, sakin oluyorum.
Kamera yokmuş gibi davranıyoruz.
Tamam.
Sanki şu an Etiler'de bir restoranda birebir baş başa oturmuş gibi hayal et.
Tamam. Tamam, kahve içiyoruz.
Karşımızda deniz var.
Okey.
Rahatız, güzel bir şekilde giyinmişiz.
Hmm.
Ben Deniz'im bu arada.
Bonfilemizi yiyoruz şu an.
Oradaki.
Hı hı.
Hayır.
Bonfile mi? Bence kahve daha güzel olur.
Karşıdaki Deniz'im arkadaşlar.
Kahve mi?
Evet.
Bonfile olsun. Bu sefer bonfile olsun. Farklılık olsun. Herkes
Ben de martı
Tamam.
kahve içiyor.
olayım. Aa, kalk.
Tamam o zaman bonfile olsun.
Aynen, herkes kahve içiyor. Farklılık olsun.
Tamam.
Birebir öyle konuşuyormuşuz gibi hayal et.
Şurada kahve içen birileri var, gördünüz mü?
Hmm. Okey, hayal ettim.
Rahatladın mı biraz daha?
Şimdi okey.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Geçmişte çok fazla ilişkin oldu mu?
Geçmişte mi?
Hı.
Yani ilişki konusunda ciddi ilişki mi veya nasıl oluyor yani?
Ciddi.
Ciddi.
Hı.
Yok, olmadı fazla.
Ciddi. Bu güzel bir şey benim için.
Fazla olmadı. Neden? Çünkü ben anlaşamıyorum bir türlü. Neden? Çünkü evet.
Anlaşamıyorsun. Sana şöyle bir şey söylemek
Nasıl anlaşamazsın lan? Bu kadınla da anlaşamamak bana çok... Nasıl olabilir abi böyle bir şey ya? Çok böyle uyumlu biri gibi geldi ya şu an bana. Her şeyi aslında çok çok alttan
istiyorum.
Hı hı.
alıyor ya. Ne bileyim.
Eğer hayatta 2 kuruşluk insana 5 kuruş değer
Nasıl anlaşamıyor?
Sıkıntı kardeşim.
verirsen o aradaki 3 kuruşa gelir seni satar.
Hı. Sen de öyle insan oldu mu hayatında?
Ne gibi?
Mesela bir insana değer verdin, o insan seni aldı sattı diyelim.
Yani sadece kız bazında mı bakıyoruz yoksa erkek kız erkek karışık genel?
Ya genel olarak söyleme, kız da olsun tamam, sıkıntı yok.
Ya şöyle söyleyeyim, hayatta evet bazen gereksiz değer verdiğim insanlar oldu.
Hı hı.
Ve gerçekten ben onlara ne kadar iyilik yaparsam yapayım karşında kötü şeyler yaşadım bu hayatta.
Hı hı.
Sıfır Mert sıfır canım benim. Birinci yayınla birlikte aramıza hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Hogwarts hoş geldin biraderim.
Ya herkes yaşar zaten.
Merhaba. Hanen Gryffindor.
Tabii bunu sadece ben yaşamıyorum. Bunu herkes yaşıyor. Sen de yaşamışsındır illaki. Gördüğüne göre kırgınsın biraz.
Ya zaten evet. Evet, kırgınım zaten.
Yani bu da işte insanlara karşı olan güvenini zedeliyor. Tabii ki her gördüğün insana güvenemezsin anlamına gelmiyor.
Tamam.
Ama güvenin zedeleniyor, anladın mı? Yani güven bir ayna gibidir. Bir kez çizildi mı? <laughs> Çizildi mı?
Hı.
Dayı şunu bir indir kurban olayım ya. Şimdi bak sabahtan beri hadi şey diyorum da bir iki dakika bir normal bir dur bir ya. Bu nedir ya kardeşim?
Güven bir ayna gibidir sonuçta.
Açmışsın sofra gibi önümüze sermişsin kanka. Yanında sarma duruyor ya. Bu nedir ya birader?
Bir kere çizildim her zaman kırık gösterir. O yüzden insanlara güvenemiyorsun bir saatten sonra. Ne diyeyim ki?
Ama bence güven bir zor bir şey. Evet tabii ki de olabilir ama ben mesela yani herkes mesela Türkiye'ye geldiğinde yani erkekler genel olarak diyorlar ki yok kimseye güvenme, kimseye güvenme, kimseye güvenme. Ama bu saatten sonra nasıl güveneceğiz insanlara?
Kadın olarak mı yoksa genel olarak mı?
Genel olarak yani söylüyorum sana. Kadın olarak da söylüyorum.
Zaten günümüzde evet insanlara güvenmek zor. Güvenemiyorsun. Güvenmek için ne yapman lazım? Yani geçmişte bir tecrüben olması gerekiyor. İnsanı iyi analiz ediyor olabilmen gerekiyor. Güzel yani dinliyorsun.
İşte.
Karşındaki dinlemeyi biliyorsun.
Hı hı.
Uzun süredir böyle bir kıza denk gelmemiştim. Yani olumlu, olumlu.
Evet.
Olumlu bir komut mu bu arada? Muhtemelen bir komut ya.
Onayı verdi reis.
Onayı verdi kral ya. Harbiden onayı verdi.